Herkese selam, kanalıma hoş geldiniz. Bugün uzun zamandır arabada açılış yapmıyorum dedim. Bir arabada açılış yapayım dedim. Hazır araba kullanıyorum uzun zaman sonra. Anneme gidiyorum bugün. Ee, bugün günlerden Perşembe. Anneme gidiyorum. İlker işe gitti. Ee, belki dedim hem de vlog çekerim hem de açılışı yapmış olayım, başlatmış olayım dedim. Bugün ufak tefek bir şeyler çekersem diye. Şimdi yoldayım. Daha yeni çıktım sayılır. Kahvaltı yapacağız birlikte. Bir yerlerde görüşürüz. Bir yer bulalım. Bu ne ya, kafama yapışmış. Bu asansörün ışığından nefret ediyorum. Çok çirkin. Gel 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 gel. Gel gel. Seveyim mi seni Puffy? Seveyim mi seni kızım? Seveyim, gel. Yat yerlere. Yat yerlere, yat yerlere, yat yerlere, yat. Nerede oyuncağın? Nerede senin oyuncağın? Nerede? Nerede? Tokanı yiyeyim. Atayım mı oyuncağını? Hadi gel. Atayım. Atayım mı? Yakala. <laughs> Gel. Gel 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 gel. Allah'ım ya Rabbim. Bir daha atıyorum. Yakalayacak mı? Yakala. Bu kadardı. Şişman bu kadardı. Şişman bu kadardı. Annem bir taç yapmış. Görünce el koydum. Parlaklığı belli olmuyor. Neden? Bir parlıyor. Bir parlıyor. Galiba bu benim oldu. Puffy? Ne oldu? Kimi bekliyorsun sen? Sen kimi bekliyorsun? Tam bir tüy yumağı değil mi ya? Neyse gideyim de tacımla oturayım. Annenize gelirseniz rejim yapamazsınız. Çünkü bir süredir kilomda oynama olmuyor diye ne yapsak diye düşündüm. Hemen bugün ya bugün ya vücudunu şaşırt nameleriyle oralet. Yıllardır içmemiş olabilirim. Akşam yemeğinde brokoli var. Her gittiğim... Ay brokoli mi bu ayol? Şey, Brüksel lahanası.
Brüksel lahanası burada.
Bir de fırında poşette patates köfte. Patatesi az.
Bir de bu.
Bir de
Makarna. Başka da bir şey yok.
bu Çağla'nın ama.
Evet, o yüzden az.
Ben yemeyeceğim.
Ben de yemeyeceğim.
Ondan sonra şimdi Brüksel lahanası bana kaldı. Sus kız. Efendim?
Kaptanım siparişiniz geldi.
Gönderebilirsiniz, teşekkürler.
Kız! Kız ne var kız? Poponu ısırırım ha. Bunu böyle kavuruyoruz. Hafif böyle kıtır olsun istediğimiz için biraz da pişkin olacak.
Bir şey istiyor musunuz?
Ne istiyor muyuz?
May- mayonez falan.
Hayır. Bu da Oburix.
Çağla yerseniz alın. Ne bunlar?
Ben istemem. Fırında köfte patatesimiz.
Sarımsaklı mayo yersin bence.
Sarımsaklı mayo belki yerim.
Bunlar, bunlar yenmez.
Zero içiyoruz.
Makarna alabilir miyim?
Niye almadın? Para para dedim.
Makarna alabilir miyim tatlım?
Anneciğim.
Bu arada gün batımını da çekiyorum. Benim telefonum o yüzden meşgul. Çağla'nın telefonuyla çekiyorum şu an. O yüzden görüntü efsun. Karnım hiç o kadar aç değil ki boşuna yiyeceğim. Sen, sen de sebebisin.
Ben de aç değilim.
Beni hep yedirdi.
Sen beni yedirdin.
Bakalım nasıl. <gasps> Parmağı
Bu hiç cheat day gibi değil yalnız.
ne gibi?
Gayet sağlıklı.
Ama börek yedim.
So what? Cheat day öyle mi olur?
Nasıl olur? Cheat day.
McDonald's, McDonald's yiyeceksin. İki hamburger yiyeceksin.
Ama yemediği şeyleri yediği için şimdi suçlu hissediyor kendini.
Aynen. Psikolojim bozuk.
Ama böyle cheat day olmaz.
Ben yediklerinden bir şey yemedim ki.
Yedim.
Zeytinyağlı sarma. Hepsi şey yani.
Aa, onu unutmuşum. Zeytinyağlı sarma da yedim.
Where mama?
Evet. Şey işte bak yumurtaların yanında.
Sokuyor. Sokuyor.
Ama bak Brüksel lahanası çok güzel olmuş.
O ne? Soya mı?
Yeah.
Hmm, acılı.
Evet, biber bayağı acımış.
Dedim ama bu acı diye. Bunu sana veremem. Hayır. Üf olursun. Hangisi sarımsaklı mı?
Saat kaç? sekiz falan mı?
Saat üç.
Hayır.
Evet. Üçte çıkacağız.
sekiz falan. Anneme makyaj <laughs> yapıyorum. Ya bu ışıklarınız iğrenç.
Evet.
Spot.
Evet.
Hiç güzel değil.
O yüzden çekme.
Çok yemek yedik. Hemen bir şekersiz kahve. Anneme şimdi makyaj yapacağım. Sonra bir tane fotoğraf çekeceğiz Instagram için.
O ışık çok güzel yalnız ayarlarsan.
Neden? Bak ben ne biçimim.
Yukarıdan alacaksın biraz. Bak ne kadar güzel.
Git şu saçlarını burada tarama.
Mutfakta saç tararım. Git buradan.
Git buradan.
Git buradan.
Buradan git. Git buradan. Bir tane tripod alın ya. Bu evde çekim yapamıyorum.
Biz çekim yapmıyoruz ki tripod alalım. Getir.
Benim için.
Evet.
Durum güncellemesi yapıyoruz. <laughs> Anne Puffy'ye baksana. <laughs> Çok komik gözüküyorsun. Kucak bebesi.
Burada kalmayacağım.
Annem örgü örüyor.
Düzen. Benim midemi bulandırıyor ama sana bir şeyler söylemek zorundayım.
Tüm makyajımızla. Ben akrep izliyorum. Çağla gitti. Puffy de burada. Kucak bebesi.
Bana yok.
Şu herkeste gördüğünüz fön tarağını bir de benim saçımda görelim dedim. Ama şey telif yiyeceğim. Burayı hemen hızlandırıyorum. Deniyoruz. Fön tarağını denedim. Benim saçım zaten kolay bir saç ama böyle hemen şey yaptı. Şekle soktu. Güzelmiş. Ama ben zaten fön makinesiyle de kolayca şekil verebildiğim için zorlanmamış da olabilirim. Ama genel olarak zaten herkes memnun. Ben de beğendim. Kurutması ne kadar çabuk olur bilmiyorum ama şöyle şekle sokmak için güzel. Kafama da yapıştırmadı şuralarımı. Beğendim. Nihayet çıktık. <laughs> Eksi iki sakın sıfıra basan. Annem gelmedi.
Geldim. Ay. Şunları bir tutar mısın?
Bu halının boyutu ne?
Biri
Bilmiyorum.
bir yirmi.
Ne kadar görünüyorum bilmiyorum ama bir e, anne şeyinin, anne misafirliğinin sonuna geldik. Bugün Serhat'lardaydık zaten, giderken gördünüz ama orada çekmedim. Bol bol İpek Taşım'la vakit geçirdik. Şimdi saat dokuz buçuk, annemleri bıraktım.
Yasak başladı aslında. Ben de eve doğru gidiyorum. İlker evde. Ee, aradım, spor yapıyormuş o da her zamanki gibi. Ben de yavaştan eve doğru gidiyorum. Birazcık bir yirmi dakikalık falan yolum var. on gibi evde olacağım herhalde. Ama zaten iznim var. Ee, neyse. Artık yarın evde bir şeyler çekerim. Ondan sonra bu videoyu yüklerim diye düşünüyorum. Bugünlük benden bu kadar. Yarın görüşürüz. Bugün baharın ilk günü bir Mart ve pazartesi, haftanın başı, baharın başı, Mart'ın başı. Çok beklediğim Mart geldi ve gerçekten hava da o kadar güzel ki içimiz kıpır kıpır oldu. İnşallah Mart ayı hepimizi güzellikler, güzel haberler getirir. Gerçekten çok heyecanlı bir ay benim için. Kendime de ödül yaptım, patates yaptım fırında ve Fezi ile Seçkin'i seyredeceğim. Ee, videoyu da buraya kadar izlediyseniz çok teşekkür ederim. Bugün artık yeni bir vlog başlatırım diye düşündüm. Çünkü böyle güzel bir bahar temizliği yapmayı düşünüyorum. Çok detaylı olmasa da hem de böyle evin enerjisi değişir. Nevresimleri değiştiririm, duş alırım falan. Böyle bir gün geçireceğim. Onu yeni vlogda gösteririm diye düşündüm. Buraya kadar izlediyseniz çok teşekkür ederim. Kendinize çok dikkat edin. Hepimize güzel bir ay, güzel bir hafta diliyorum. Hoşça kalın.